Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Çekmeköy'deyiz. Volta motora tekrar geldik. Sizler için bugün üç tekerlekli elektrikli bir scooter incelemesi yapacağız. A P M beş scooter'ı inceleyeceğiz. Hep beraber şöyle içeriye doğru geçelim. Yalnız içeriye geçmeden önce arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Az önce de dediğimiz gibi bu motorun normalde güncel fiyatı şu anda yirmi yedi bin beş yüz lira ama Olgucan arkadaşımızın söylediğine göre Dinçer Karadayı ve Mehmet Balon elli sekiz YouTube kanallarına özel bir fiyat yapıyor. yirmi beş bin yedi yüz liraya kadar bu aracı sizlere verecek. bin watt gücünde elektrikli bir motor var. Şöyle arka tarafta gördüğünüz gibi bu motorun gücü bin watt. Elektrikli aracımızda beş tane akü var. Toplamda altmış volt, yirmi amperlik bir akü. Bu aküyle aşağı yukarı kırk kilometreye yakın bir menzili var. Ama isterseniz menzilini yükseltme şansınız var. Yani yirmi amper değil de otuz amper veya kırk amperlik akü koyduğunuz zaman bunun menzili de yükselecektir. Maksimum hızına da gelince yirmi beş kilometre hızı var bunun ama isterseniz çocuk kilidini açarak bu hızı kırk kilometrelere kadar rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bu süratleri de yapacaktır. yüz altmış kilogram, yüz altmış kilogram taşıma kapasitesi var. Yani normalde bu iki kişilik ama iki yetişkin bir de çocuk alabilir. Tabii bu düz yollarda bu hızları yapacaktır ama yokuşlara geldiği zaman iki kişi ve bir çocukla beraber biraz daha yavaşlayacaktır. Özellikle yazlık yerlerde bu tarz araçları çok görüyoruz arkadaşlar. Ee, yaşlılar veya ne bileyim işte e, kilosu olan insanlar bu tarz araçlarla çarşıya, pazara, alışverişe rahatlıkla gidip gelebiliyorlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi bir sepetimiz var. Bu sepete istediğimiz gibi ufak tefek şeylerimizi koyabiliriz. Ama eğer ki eşyalarımız biraz daha büyükse arka tarafta e, bir daha geniş bir bagajımız var. Şöyle bir hemen onu gösterelim. Dinçer arkadaşımız bize yardım etsin. Arka taraf şöyle anahtarla gördüğünüz gibi koltuğu kaldırarak şu kısımdan açıyoruz. Böyle de bir e, yük taşıma alanımız oluyor. Şu anda zaten içinde şarj aleti var, aynaları var. Arkaya iki kişi rahat oturabiliyor böyle. Bir yetişkin, bir de çocuk. Arka tarafa rahat binebilmek için şu koltuğu gördüğünüz gibi dayanma kısmını şöyle hafiften ileriye doğru alabiliriz. Daha rahat arkaya geçiş oluyor. Ön tarafta da gördüğünüz gibi sürücünün koltuğu var burada. Bu da aynı şekilde e, anahtarla şu aradan açılıyor. Dinçer arkadaşımız onu da göstersin bir. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu kısımda da akülerimiz var, sigortamız var. Toplamda az önce de demiştik beş tane akümüz var. on iki volttan altmış volt yapıyor. Aracımız altmış volt ve yirmi amper akü gücüne sahip. Onun haricinde arkadaşlar şarj olma kısmı da hemen gene şurada. Volta'nın şarj yeri de gördüğünüz gibi bu kısımda. Şöyle bir ön tarafa doğru bakalım. Şu şeyi, e, kontağımız neredeydi? Ha şurada. Al çevir sen. Diğeriyle çevir.
Aracımıza gördüğünüz gibi böyle bir anahtar kontağı çevirdiğimiz zaman bizi selamlayarak karşılıyor. Burada hızımızı gösteriyor, şarj durumumuzu gösteriyor. Ayrıca şurada da sol tarafta gördüğünüz gibi sinyallerimiz var. Bu şekilde. Sağ sinyalimiz de aynı bu şekilde. Sinyallerimiz de yumuşak, yani çarptığı zaman, bir yere dokunduğu zaman, dizimizi çarptığımız zaman kırılmasın diye esnek yapmışlar. Şuradan da farlarımızı açıp kapatabiliyoruz şu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi frenlerimiz var. Ee, şu tarafta şöyle bastığımız zaman el frenine geçiyor. Şu anda gördüğünüz gibi şu an frenler ayarsız olduğu için ilerliyor ama normalde ilerlemez. Aynı şekilde sağ elciğimizde de böyle bir el frenimiz var. Sol tarafta bu şekilde bir kornamız var. Sağ tarafta gördüğünüz gibi üç tane hız kademesi var böyle. Onun altında da hemen ileri geri gördüğünüz gibi vitesimiz var. Şu anda geri vitese geçti. Zaten geri vitese geçtiği zaman da böyle ikazlarımız var. Geri vitese geçtiğini anlıyoruz. Farımız da aynen bu şekilde arkadaşlar. Hem led far var hem de ortada mercekli led far var. Aracımızın hemen buraya gördüğünüz gibi bir de anahtar koymuşlar. Bu kilitleme özelliği var bunun. Aracımızı çalınmalara karşı koruyor. Çevir direksiyonu bu tarafa. Biraz daha. Biraz daha. Evet arkadaşlar, bu şekilde kilitleyip anahtarımızı aldığımız zaman da gördüğünüz gibi aracımızı kilitlemiş oluyoruz. Elektrikli skuterımız böyle. Şöyle bir de frenlerine bakalım. Gördüğünüz gibi burada e, kampana bir frenimiz var. Aynı şekilde arka tarafta da iki tane kampana frenimiz var. Yani frenleri ayarladığımız zaman fena değil. Arkadan görünüşü de böyle. Gördüğünüz gibi sinyaller, stoplanmaları gerçekten çok güzel. Frene basıldığı zaman da gördüğünüz gibi kırmızıya dönüşüyor ledlerimiz.
Mehmet abi nasıl bu araç? Tatil yerlerinde falan çok iş görür değil mi abi?
Tabii tabii. Yani özellikle yazlıklarda bu araçları bayağı insanlar kullanıyorlar. Biz de e, yazın genelde yazlığa gittiğimiz için orada bu araçları sık sık görüyoruz. Şöyle bir malzeme kalitesine de bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuklarımız ve yaslanma kısmı e, deri tarzında. Fena değil yani malzemesi. Şu kol e, dayamaları da yumuşak, güzel. Sürücünün zaten kol dayamaya çok fazla ihtiyacı olmayacak. Çünkü gidonu tutmuş olacak. Dubleks lastiklerimiz var. E, lastiklerimizde üç nokta sıfır sıfır on, on inç üç tane lastiğimiz var. Bu araç arkadaşlar şöyle söyleyelim. Gerçekten fiyat ve performans aracı diyebiliriz. Biraz kalkışlarda falan seri, yokuşlardan çıkması falan fena değil. Tek kişiyle güzel ama tabii az önce de dediğimiz gibi e, kışın bu araca iki kişi, üç kişi bindiğiniz zaman yokuşlarda birazcık zorlanacaktır. Hatta menzili de birazcık düşecektir ama bu konuda e, insanlar birazcık e, panik yapıyorlar. Menzili kısaldığı zaman hemen bayileri aramaya başlıyorlar. Onun için kışın çok fazla e, bu konuda kafayı takmamak lazım. Yaz geldiği zaman bu aracın menzili falan biraz daha uzayacaktır. E, elektrikli skuter almak istiyorsanız Çekmeköy Volta motoru arayabilirsiniz. Hemen iletişim e, numaralarını da yan tarafa koyacağız. Daha doğrusu kart